Öğrendiğinde aklım durdu dediniz. İBB Avrupa Birliği'nden 60 milyon euro metro yapacağız diye kredi kullanıyor. Ama bu kredinin ne olduğu belli değil. Bunu nasıl öğrendiniz? Bu süreci bir anlatır mısınız bize?
Tabii ben bunu yine hani basının İBB soruşturması sürecindeki bazı iddialar atılıyordu. İşte savcılık iddianamesinde olduğunu okuduğum bir haber üzerine hani ya 60 milyon euroluk bir kredi bu gerçekten işlem olarak nasıl kendi işinde kullanılmamış olabilir? Nereye kullanıldığını ben bilmiyorum. Acaba burada farklı bir şey var mı da tam iddianamede olan şekli yansımadı mı gibi böyle endişelerim olmuştu. Hani çünkü biz de bazı projelerimize krediler kullanıyoruz ve oradaki işleyişi hani iyi biliyoruz gerçekten. Neyse öyle deyip kafamızda soru işareti kaldı. Sonra devamında ilgili metroyu yapan 3 tane Türkiye'nin büyük firmaları, 3 firmanın patronları, temsilcileri geldiler. Bir görüşme talebi oldular. İşte Finans kentin bağlantısını da sağlayacak olan bir metro inşaatı. Orada kendilerinin 60-70 milyon euro, tam hatırlamıyorum rakamı, onu yanlış söylemeyeyim. Bir alacaklarının olduğu, yani 2 milyar liraya yakın sanki alacaklarının olduğu, onu alamadıkları, dolayısıyla orada işlerin durduğu, bu metro inşaatını da yine bakanlığın devralabilecek, alabilir mi diye konuşmalar oldu. Ben dedim ki o inşaatla ilgili Mehmet Şimşek Bakanımız en son 110 milyon euroluk bir kredi anlaşmasına da onay vermiş. Yani dolayısıyla orada bir para problemi yok. Hani hayırdır siz niye? Dediler ki 60 milyon euro geldi ve maalesef bizim işimizde kullanılmadı. Nasıl dedim? Evet dediler. Hani ya bir kere bu işlem olarak hani nasıl mümkün? Belediyenin hesabına şartlı bir şekilde gelir bu. Ondan sonra hani müşavirin orada, çünkü tek seferde bu muhtemelen gelmemiştir. Partiler halinde gelmiştir. Orada kreditörün müşaviri vardır. İdarenin müşaviri vardır. Yani kontrolü vardır. Bütün bunlara rağmen o para başka bir yere gitmiş. Yani çok ilgi çekici. Ha nereye gitti? Fikir sahibi değil.
Peki şu anda bu metro yapımı ne durumda Sayın Bakan?
Durmuş durumda.
Siz bunu devralır mısınız?
Tabii biz zaman zaman konuşuyoruz. Bu devralma noktasında öncelikle ilgili belediyenin talep etmesi lazım. Sonra da bizim inceleyip Sayın Cumhurbaşkanımızın uygun görmesiyle ancak devralmamız söz konusu olur. Yani bize gelmiş bir talep yok. Onun için de bir değerlendirme yapmamız çok doğru olmaz diye düşünüyorum.